Kanalımıza hoş geldiniz. Benimle bir gün vloguyla hoş geldiniz. Bugün birlikte vakit geçireceğiz. Hadi önce hazırlanıp çıkalım. Haydi üstümüzü giyelim. Arkadaşlar şimdi at çiftliğine geldik. Şimdi atlara bineceğiz. Bir sürü at var. İnşallah kardeşimi de bindir ya. 3 yaşında da. 2 yaşında herhalde.
Gel çık.
Ben şimdi atabiliyorum.
Çık. Bas sol ayak. Atla bakayım. Çık.
Ata binmek çok eğlenceli. Binmeyi çok seviyorum. Turum bittikten sonra görüşürüz.
Yaşıyor.
Eğlenceli miydi?
Eğlenceliydi. Şimdi attan indim, parkta vakit geçireceğim. Sonra karnımız acıkırsa orada yemek yeriz. Buranın belediye tesisi var. Her şey çok uygun. Oyun oynadık, ata bindik, çok yorulduk. Şimdi hamburger yiyeceğiz. Çok mutluyum hamburger yiyeceğimi. Yemeğim geldi, şimdi yiyorum. Gidiyoruz, parktan çıktık. Yorulduk. Şimdi eve gidip ödev yapacağız. Yürü yürü bitmiyor ya. 6, 5, 4.